Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Yay burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili yaylar, neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Dur, şu, şunu bir düşürelim bakalım. Evet. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi burada diyor ki bak görüyorsun değil mi? Bütün sıkıntılarından aslında kurtulmuşsun. Tam fincanımızın ortasını biraz da karanlık nasıl göstereceğim bilmiyorum. Tam şurada bak. Heh, gördün mü bak. Tam şurada gördün mü? İki tane kordonu var ve bir saat çıkmış. Şimdi böyle çok merak ederek, çok endişelenerek, endişelenerek beklediğim bir durum var. Eğer sen bir öğrenciysen bu durum okul hayatınla ilgili olabilir. Ancak burada saati gösteriyor. Bu ne demek oluyor? Biraz daha zaman var demek oluyor. Yani birazcık zamana bırakırsan her şeyin yoluna girdiğini göreceksin diyor. Hemen böyle bir buçuk iki aylık süreçte bazı hayallerinin gerçek olduğunu göreceksin ve tertemiz aydınlık çıkmış. Sıkıntıların yavaş yavaş geçiyor aslında. Daha çok gerçekleri görerek ilerlediğin bir sürecin içerisine giriyorsun. E ve S harfleri çıkmış. Şimdi burada bir ev mi yaptırıyorsunuz? Böyle bir ev inşaatı gibi bir inşaat çıkmış. Sanki böyle bir ev inşaatı gibi ya da böyle ne bileyim böyle bahçeli bir yer almışsınızdır, oraya ev yaptırıyorsunuzdur, bunun gibi. Şimdi burada diyor ki birazcık sizin harcamalarınız artmış gibi görünüyor. Ne olabilir? Bu bir, belki bir hobi bahçesi gibi bir yerdir. Oraya ev kondurmuşsundur. Biraz masraflar artmıştır tabii haliyle. Şimdi burada diyor ki bu arada biraz da lüks harcamalar yapmış olabilirsin ama, ama diyor çok fazla harcamalardan kaçın çünkü ilerleyen zamanlarda birazcık zorlanabilirsin diyor. Hemen önümüzdeki günlerde çok güzel haberler geliyor. Ve burada diyor ki bak aslında maddi açılardan daha da rahatlamaya başlayacaksın. Şimdi sadece dikkat etmen gereken şey şimdi burada ev ortamı, evde böyle ne bileyim böyle bilgisayar, telefon kullanıyorsan onun arızalanması gibi. Çünkü bu süreçte belki elektroniklerimizle ilgili arızalanmalar falan da yaşayabiliriz diyor. Evet, e, yani bozulmalar yaşanabilir. İşte yenilerini almak zorunda kalabilirsin. Ne bileyim böyle ev yenilemek, eşya yenilemek, bunun gibi durumların olabilir. Evet. Şimdi burada fincanımızın içerisine baktığımızda sanki şurada kocaman bir balık çıkmış ve balığın üzerinde kocaman kanatlarını açmış uçan bir kuş. Diyor ki sen bir kıs, senin bir kısmet beklentin var ve bu beklediğin kısmet senin yakın zamanda gelecek sana diyor. Ve burada diyor ki şurada hemen hane içerisinde üç dört kişi, belki siz dört kardeşsiniz ve bu kısmetle ilgili, bu miras konularıyla ilgili aranızda konuşmalar yapıyorsunuz. Bak dikkat edersen bak kafası ve sırtı deve yüküyle bir kısmet hanenize doğru giriyor aslında. Sanki böyle bak İki parça halinde girecek. Belki iki tane kısmet var. Bunların ikisi de peş peşe gelecek gibi görünüyor. Şimdi burada kardeşlerle ilgili e, konular biraz gündeme gelebilir. Ne, ne gibi? Yani bazı anlaşmazlıklar yaşanıyorsa aranızda, belki miras konularıyla ilgili, belki para pul meseleleriyle ilgili. Bunlarla ilgili dikkatli ol ve sakin kal diyor. Şimdi tadilat, tamirat işleri, evet burada demin de göründüğü gibi bu işlerle uğraşabilirsin. Erteleyebiliyorsan biraz ertelemek senin için iyi olur. Çünkü <laughs> bir türlü bitmeyen tadilat, tamirat işlerin olabilir. Şurada diyor ki bak böyle büyükçe bir yer var, tamam mı? Sanki burası bir, hani burada bak dikkat edersen böyle koltuklar var, eşyalar var. Demek ki böyle bir, belki de evlilik süreçlerinin içerisine giriyorsun ve bu, bu aralar böyle bir ev, eve eşya bakmak, eşya almak, işte biraz böyle bununla alakalı e, ne denir? Koşturmacaların olabilir. Evet, bununla alakalı koşturmacaların olabilir. Bunun arkasındansa çok aydınlık kapılar açılacak, aydınlık süreçlere gireceksin. Burada diyor ki şimdi parasal konularla ilgili birazcık hayatındaki insanın harcamalarıyla ilgili <coughs> ya da ya da hayatındaki insanın, eşinin harcamalarını biraz gözetim altında, biraz gözlem altında tutman gerekiyor gibi. Yani bu senin için önemli olacak. Şimdi ne olabilir burada? Biraz fazla açılmış olabilir ve birazcık böyle borçlanmış falan da olabilirsin. Yani para konularında dikkat etmen gerekiyor. Bir taraftan da bakar, dikkat edersen kocaman bir ejderha böyle buradaki kısmetleri yiyor gibi görünüyor. Bir taraftan da dileklerin, duaların var. Bu dileklerin, duaların kabul olacak. Güçlü insanlardan çok güzel destekler göreceksin. Buradasın ve arkanda bir sürü kısmetlerin var. Seni bekliyor. Burada bu senin hayatındaki insansa diyor ki bu ayla birlikte harcamaları biraz fazla fazla olacak ve bu birazcık senin gözüne batabilir diyor. Bununla alakalı aranızda anlaşmazlıklar yaşanabilir diyor. Ancak diğer durumlarda güzellikler var. Yani daha sakin, daha huzurlu. Ama şöyle de bir şey var. Kolektife bakıyoruz biliyorsunuz. Şimdi siz <clears throat> ilişki konusunda sorunlar yaşıyorsanız, bu yaşadığınız sorunlarla ilgili diyor ki bu yaşadığınız sorunları hemen böyle Nisan'ın ilk günlerinde altısına kadar falan düzeltme fırsatı yakalayacaksın diyor. Yani sorunlar varsa sorunlar geçecek, düzelecek inşallah.
Evet, hadi bakalım. Şimdi buradaysa, şimdi burada diyor ki çok önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın ve bu yapacağın telefon görüşmesi Y harfli birinden gelecek. Adında soyadında Y harfi olan birisi. Burada minik bir kuzucuk, bak ağzı, kafası, kulağı, bak dizlerini kıvırmış yatıyor. Kuzunun arkasında birisi var, bir bayan, tamam mı? Kuzuya sırtını dönmüş gibi görünüyor. Yani bu bir kısmet aslında ama bu kadın e, hayatındaki insan olabilir senin. O kısmeti e, arkasını dönmüş, kısmeti geri çevirmiş gibi görünüyor. Hemen burada önemli telefon görüşmeleri, peş peşe telefon. Bak buradaki bu bayanla da telefon görüşmeleri yapıyorsun. Bak burada büyükçe bir tencere var. Görüyor musun tencereyi? Bak tencerenin şu kapağı, bak kapağının üstü, şu kapağı, şunlar sapları, şu altında yanan ateş bak. Diyor ki burada yani bir bir şeyleri halletmeye, bir şeyleri bir, bir emek veriyorsun. Hani böyle yemek yaparken de bir emek veririz ya ocağın üstünde, değil mi? Her şey emekle yapılır. Diyor ki burada bir emek veriyorsun ve bir şeyler çıkartmaya çalışıyorsun ortaya. Ama burada hayatındaki insan senin bu verdiğin emekleri görmezden geliyor diyor. Mesela diyor bu arkasında büyükçe bir kısmet var ve sen yap diye arkasındaki kısmete sırtını dönmüş gidiyor diyor. Burada sinirlenebilirsin diyor. Yani ben bu kadar uğraşırken sen neden böyle yapıyorsun diye sinirlenebilirsin diyor. Bunun dışında burada bir ev çıkmış. Bak iki tane pencerelerini görüyor musun? Bak kocaman kocaman pencereleri olan. Şurada güzel bir ev bak. Burada oynayan birisi var. Hatta burada diyor ki sen böyle çok tam böyle istediğin gibi bir ev bulacaksın. Ev taşıması falan gibi bir durumun olabilir ve gerçekten de tam da istediğin gibi bir ev bulacaksın. E böyle sevincinden oynuyorsun resmen diyor. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bak ay, şurada bir ay çıkmış. Devlet kapısından gelecek önemli haberler. Çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Burada ağzı kulaklarına kadar gelmiş birisi var. Yani sevineceği bazı olaylar yaşıyor. Peş peşe de iş, iş kısmetleri var. Burada diyor ki iki tane iş kısmetinin arasında kalabilirsin. Bu aralar bazı ikilemli durumlar arasında kalabilirsin. Ancak bu ikilemler sana iyi gelmeyecek. Bunu unutma. Ve diyor ki önünde çok aydınlık bir kapı açılıyor diyor. Miras konuları ile ilgili önümüzdeki günlerde bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Ancak ikilemlerden uzak dur. Net kararlar almaya çalış. Net olmaya çalış. <clears throat> Şimdi burada diyor ki biraz sorumlulukların artmış ama kendini daha güçlü hissediyorsun diyor. Şimdi artık fedakarlık yapmakla ya, ya da yapmamak arasında diyor ki ikilemlerin var ya, ya hep ya hiç diyeceğim bir sürecin içerisine girmişsin. Sezgilerin evet güçlü. Hayatına bir düzen getirmek istiyorsun ve diyor ki geçmiş konularla ilgili ya da geçmiş mücadelelerinle ilgili artık bir orta noktada buluşma, artık bu bir barışma gibi bir durum olacak diyor. Sabredersen ve hırslarınla hareket etmezsen e, gerçekleri bütün çıplaklığıyla öğreneceksin diyor. Şüphelendiğin insanlar var mesela ailende, bunlarla ilgili gerçekleri öğreneceksin. Bir yenilenme döneminin içerisine giriyorsun ve bu yenilenme dönemi seni biraz zorluyor gibi görünüyor. Duygusal olarak evet biraz yorulmuşsun ama diyor ki planlı olup planlı ilerle, yanlış iletişimler kurmaktan kaçın, kavgalardan, tartışmalardan kaçın. Patronlar, yöneticilerle ilgili de yani böyle kendini büyüttüğün, kendini daha fazla göstereceğin bir sürecin içerisinde olduğunu unutma. İlahi sistem tarafından korunuyorsun ve artık hayallerinin peşinden gitmek, yepyeni başlangıçlar yapmak isteyeceksin. Yani hani hayallerini gerçekleştirmek isteyeceksin, yeni başlangıçlar yapmak isteyeceksin. İş, para, kariyer konularıyla ilgili e, destekleniyorsun. Evet, iş, para, kariyer konularıyla ilgili destekleniyorsun ve hayatındaki diğer konularla ilgili de çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Yani burada diyor ki kendini değişime, dönüşüme aç. Kendini hiçbir şey için kapatma. Ancak herhangi bir yenilikte başlatma. Sakin olmak, sabretmek, sabırlı olmak sana iyi gelecek diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.